Baba. Baba ben geldim. Baba. Annem.
Çocuklar göründüklerinden güçlüdür. Bizde nasıl çocuklarımızı koruma içgüdüsü varsa, çocuklarda da aynı içgüdüden vardır. Biz güçten düşünce onlar ayakta kalır. Tıpkı annesinin başında nöbet tutan Ceren gibi. Annesiyle babasının göz göze gelmekten bile kaçındığını bildiği için teyzesini çağıran da odur. Uzun süredir küs olan iki kardeşi birleştiren de.
Oysa biz çoğu zaman küçümseriz çocukları. Aklı bir karış havada deriz. Onlar hakkında atıp tutarız. Onları çok iyi tanıdığımızı düşünürüz. Hele kendi çocuğumuzu kimse bana ebeveynlik öğretemez diye böbürleniriz. Kimse çocuğumu benden iyi tanıyamaz diye caka satarız. Önemli olan onları tanımak değil, onların duygularını, ihtiyaçlarını görebilmektir.